Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Siirlerle Yukselen Imanin Sesi on ikinci şiir, Meleklere Iman. Melekler nurdan yaratılmış, ona eyle iman. Onları haşa kızlara benzetme hiçbir zaman. Onların görevleri itaattır her zaman. Allah'ın emrine karşı gelmezler hiçbir zaman. Meleklerin büyüğü dört tanedir bil. Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil. Rıdvan cehennemin, Malik cennetin bekçisi. Meleklerde yoktur erkek ve dişisi. Cebrail'in görevi vahyi getirir. O vahyi peygamberlere bildirir. Mikail'in görevi tabiattaki her şeye çeki düzen verir. Rızıkları tayin eder, kar ve yağmur yağdırır. Azrail ise ruhları kabzeder. İsrafil ise sura üfürür. Canlıları kaldırır. Kimi melek rükû ile secde yapar. Kimisi kıyamdadır, kimisi başka ibadet yapar. Kimisi Rabbinin korkusundan ayılmış. Kimisi Allah diye diye ayılmış. Allah Adem'e secde et buyurunca hepsi yerlere kapanmış. Bilsen ey insanoğlu, meleklerden üstün yaratılmış. Allah'ın emrine karşı ilk baş kaldıran şeytan demişti, Adem çamurdan yaratılmış, ben ise ateşten. Büyüklenip kibirlendi o melun şeytan. O günden bugüne insana hep oldu düşman. Rabbimiz on, o gün onu kovdu melun iblisi. Hayra hep engel olur, emreder pis işleri. Yapılan her kötü işler onu hep sevindirdi. Gece gündüz insanları ihfal etmek hep onun derdi. Yeryüzünde görevlidir seyahat melekleri. Hep Allah ararlar Allah'ı zikredenleri. Överler hep onları zikreden o dilleri. Şahit olurlar onlar Rabbimin askerleri. Arşı taşıyan görevli melekler var. Yüce Rabbimiz arşı direksiz tutar. Göklere bak ki ne bir çatlak ne de bir iz var. Yarattığı sanatta ne eşi ne benzeri var.
Onlar Rabbimin yetkili askerleridir. Sıkışan mücahitlerin yardımına gönderir. O kullara hem sükunet hem cesaret verir. En canlı örnektir İslam'ın ilk Bedir Savaşı Bedir. Yardıma koşuyor Rabbimizin görünmez askeri. Birçok fetihlere şahit oldular Hakk'ın askerleri. Nice azınlık bir çoğunluğa karşı kazanmış zaferi. Bunu kabullenmeyen ya akıldan noksan, ya deli ya serseri. Bütün amellerimizi kontrol altında tutar melekler. Her ne yaparsak amel defterine yazar melekler. Dünyada ne yazdırırsan amel defterine, ahirette seni terk etmez, odur hep seninle.